Yine İmam-ı Buhari rivayet etmiş Cabir radıyallahu anh Efendimiz'den. Efendimiz buyurdu ki: Caet melaiketun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve huve naim. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir gün uyurken bir takım melekler geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Efendimiz uyuyordu. فَقَالَ بَعْضُهُمْ اِنَّهُ نَائِمٌ وَقَالَ بَعْضُهُمْ اِنَّ الْعَيْنَ نَائِمَةٌ وَالْقَلْبَ يَقْظَانٌ. O meleklerden birisi dedi ki, Efendimiz uykuda melekler geldiler. Birisi dedi ki uyuyor dedi bu Efendimiz için. Öbürü dedi ki hayır, gözleri uyuyor ama kalbi uyanık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu manada buyuruyor ki tenamu aynaya ve la yenamu kalbi. Benim gözlerim uyur ama kalbim uyumaz buyuruyor. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyurdu, uyanırdı, abdest almadan namaz kılardı. Niye? Çünkü Efendimizin gözleri uyurdu ama kalbi, fehmi, anlayışı açıktı. Yani abdesti bozacak bir şey olursa Efendimiz onu bilirdi. O yüzden Efendimiz'e mahsus olmak üzere uyusa uyansa bile Efendimizin abdesti bozulmazdı. Çünkü kalbi uyumaz Efendimizin. O melekler de geldiler. Birisi dedi ki uyuyor. Öbürü dedi ki hayır, gözleri uyuyor ama kalbi uyanık. Yani bizim şu an konuştuklarımızı işitiyor, anlıyor, biliyor. Fekalu, o zaman melekler dediler ki inne li sahibukum hâzâ meselen fadribû lehu meselen. O zaman şu arkadaşınız için, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kastederek, onun için bir darb-ı mesel getirin bakalım. Yani darb-ı mesel demek örnek vererek bir şeyi izah etmek demek. Yani bir darb-ı mesel getirin bakalım. Misallendirerek açıklamak. Onun hakkında bir darb-ı mesel getirin deyince فَقَالَ بَعْضُهُمْ اِنَّهُ نَائِمٌ وَقَالَ بَعْضُهُمْ اِنَّ الْعَيْنَ نَائِمَةٌ وَالْقَلْبَ يَقْظَانٌ. Yine birisi dedi ki ya uyuyor. Öbürü dedi ki yok, gözleri uyuyor, kalbi uyanık dedi. فَقَالُوا, o zaman dediler ki <coughs> tamam, bir mesel getirelim o zaman onun için. Meseluhu kemeseli raculin. Onun darbı meseli yani hali şunun gibidir. Bir adam düşünün şimdi. Aklınızda kafanızda bir adam düşünün. Bena daran. Bir adam ne yaptı? Bir köşk, bir saray bina ettirdi kendine. Çok güzel bir bina yaptırdı. Ve ceale fiha me'dubeten. Ondan sonra o yaptığı köşkte, sarayda, o büyük evde Çok güzel, muazzam bir ziyafet tertipledi. Ve ba'ase da'iyen, ondan sonra bir davetçiyi gönderdi insanların yanına. Git dedi, insanları çağır, ziyafetime gelsinler benim. Çok güzel bir ev yaptırdı. Çok güzel, muhteşem de bir sofra, ziyafet. Çağır insanları ziyafetime gelsin diye bir davetçi gönderdi. Femen ecabet da'iye, kim o da gidip insanları çağıran, düşünün yani buraya geldi birisi dedi ki filanca çok güzel bir köşk saray yaptırdı. Mükellef de bir sofra hazırladı. Buyurun sizi yemeğe ziyafete davet ediyor. Kim <coughs> o davetçiye icabet ederse, eyvallah geliyoruz derse, dahalet dara, o köşke saraya eve girer ve ekele minel me'dube, o ziyafetten de yer, değil mi? Doğru değil mi? Bir adam güzel bir köşk yaptırıyor, bir davetçi gönderiyor, insanları çağır gelsinler ziyafete. Gelenler, icabet edenler geliyorlar, yiyorlar ziyafetten. وَمَنْ لَمْ يُجِبِ الدَّاعِيَ, kim o davetçiye icabet etmezse, gelmiyorum kardeşim ben derse, lem yedhulid dara ve lem ye'kul minel me'dube. O eve giremez, o ziyafetten de yiyemez. Fekalu, melekler dediler ki, şimdi böyle bir darb-ı mesel getirdiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatan. Fekalu, sonra dediler ki, evviluha lehu yefkahha. Şimdi bunu tevil edin, anlatın nasıl onu darb-ı mesel olarak anlatıyor. Anlatın, tevil edin, tefsir edin ki <coughs> anlasın bu meseleyi deyince fekale ba'duhum, bir tanesi dedi ki innehu naim. Ya uyuyor, bizi anlamaz ki anlatsak da. Ve kâle ba'duhum, birisi de dedi ki innel ayne naimetun vel kalbe yakzan. Hayır, onun gözleri uyuyor, kalbi anlıyor bizi, uyanık, anlat. Fekalu, o zaman dediler ki eddaru, o söylediğimiz köşk saray var ya bina edilen, işte o el cennetu, cennettir. O köşk saray cennettir. Eddâ'i, o davetçi, ziyafete davet eden Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O binayı, evi, köşkü yaptıran kim? O da Allah Celle Celaluhu. Efendimiz'i gönderdi insanların arasına. Dedi ki git insanları çağır, ziyafet var cennette. Gelsinler cennetime, bu ziyafetten istifade etsinler. Femen ata'a Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem fakat ata'a Allah. Kim de Muhammed'e itaat ederse sallallahu aleyhi ve sellem, o muhakkak Allah'a itaat etmiş olur. Ve men asa Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem fakat asallah. <coughs> Kim de Muhammed aleyhisselama isyan ederse o hakikatte kime isyan etmiş olur? Allah Celle Celaluhu'ya.
Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem farkun beynen nas. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlar arasında ayırıcıdır. Yani kafirlerle müminlerin arasını, salihlerle fasıkların arasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapar? Ayırır. Efendimiz'e itaat edenler kurtulurlar. Allah'ın cennetteki ziyafetinden istifade ederler. Kim de Efendimiz'e uymazsa o da cehennemi boylayacak. Neuzübillah.